Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Hande Erçel'den yepyeni paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel kendi Instagram sayfasında makyajsız pozlar verdi. Makyajsız resimlerini paylaşan ünlü oyuncumuzun ne kadar da güzel, saf ve doğal olduğu bu resimlerde göründü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni haberler, yepyeni oyuncularımızdan yeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.